Sevgili izleyenler, bir kaza haberiyle de başlayacağız. İstanbul'da bir tırla yolcu otobüsü çarpıştı. A Haber ekibinden Erşan Karaca şimdi olay yerinde bizi bekliyor. Hemen dönelim kendisine. Neler yaşanıyor, son durum nedir? Paylaş bizimle lütfen Erşan.
Evet, tabii öncelikle iyi yayınlar diliyorum ve sabah saatlerinde biliyorsunuz ki İstanbul'da birkaç gündür kar yağışı çok fazlasıyla etkili olmuştu ve bizler de şu anda otoyoldayız ve otoyol güzergahında Odayeri mevkiindeyiz. Buradaki arkamda görmüş olduğunuz bir kaza var ve bu kazada buzlanmadan sebep dolayısıyla çıkan bir kaza olduğu söylendi ve A Haber farkıyla sizlere hemen ekrana getirmek istiyoruz burada. Burada bir tır ve otobüs çarpışması yaşandı. Tabii aynı zamanda ayrıntıları da size aktarmak istiyorum. Aslında burası bir otoyol ve otoyolda İstanbul Havalimanı'na giderken bir tır ve yolcu otobüsü çarpıştı ve ilk gelen bilgilere göre ise ciddi bir yaralanma yaşanmazken kaza nedeniyle trafik yoğunluğu da aynı zamanda burada var diyelim. Tekrar edelim, İstanbul'da Kuzey Marmara Otoyolu'nda Eyüp Sultan ilçesi Odayeri mevki İstanbul Havalimanı istikametinde tır yolcu otobüsüne çarptı ve çarpmanın etkisiyle tır devrildi. Otobüs ise şarampole yuvarlandı. Olay yerine polis ve itfaiye ve sağlık ekipleri şu anda müdahaleleri aynı zamanda sürüyor tabii ilk bilgilere göre. Tabii olay yerinde çok sayıda sağlık ekibi de vardı önceki dakikalarda ve iyi haber ki yaralanan olmadı ve yaralanan vatandaşlardan da durumu kritik olan yok ve şu anda bizler sizlere kaza yerinden görüntüleri aktarıyoruz. Otobüsün sapağı kaçırdığını, kaçırmamak için aynı zamanda bir ani fren yaptığını ve tırın da çarpmamak için manevra yapıp bariyerlere çarptığı bilgisi bizlere ulaştı ve buradaki kazadan şu an bildiririm sizlere bunları. Tabii aynı zamanda kazanın olduğu yerde şu an arka tarafında da İstanbul Havalimanı'na gelen yolda ise 7-8 kilometrelik bir trafik oluştu diyebilirim. Tırın içerisinde halı yüklüydü ve kumaş vardı. Aynı bu şekildeydi. Tabii otobüs de İstanbul'a gelen bir otobüs. Otobüsün içerisinde ise yolcular da vardı. Herhangi bir yaralanma durumu olmadı. Dediğimiz gibi otobüs sapak kaçırmamak için bir ani fren yapıyor ve tır da çarpmamak için ani bir manevra yaparak bariyerlere giriyor ve burada devriliyor. İçerisinde kumaş ve aynı zamanda halı yüklü olan tır. Peki bu normalde yağışlarla alakalı demiştik. Yani bu kar yağışıyla alakalı demiştik. Aynı zamanda bu durumda şöyle bir etkisi vardı. Biliyorsunuz ki yağışlardan sonrasında güneş şu anda İstanbul'da etkili oluyor ve yerlerde çok fazlasıyla bir buzlanma var. Sürücülerin de oldukça fazla dikkat etmesi lazım. Bizler olay yerinden sizlere görüntüleri aktarmaya, yeni bilgileri aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrardan stüdyomuza bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Erşan paylaştığın bilgiler için.